Yemekler nokta T V için çekmiş olduğumuz gelin çantası videomuzla karşınızdayız. Krebimiz için kaseye iki adet yumurtayı kırıyoruz. İçine bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı süt ekliyoruz ve çırpıyoruz. iki su bardağı unu eleye alıyoruz. İçine üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyoruz ve eliyoruz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Katı olan krep hamuruna bir su bardağı süt ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Tavamızı yağlıyoruz. Krep hamurumuzdan bir kaşık alıyoruz ve tavamıza koyup güzelce yayıyoruz. Kreplerimizin sadece alt kısımlarını pişiriyoruz, üst kısımlarını pişirmiyoruz. Pişen kreplerimizi tabağımıza alıyoruz. Kreplerimizin kurumaması için üzerini poşetle kapatıyoruz. Kalan krep hamurumuzdan kaşıkla tavaya koyuyoruz. Sadece alt kısmını pişirdikten sonra kreplerimizi tabağımıza alıyoruz. Kaseye bir su bardağı sütü, iki poşet krem şantiyi koyuyoruz ve köpürene kadar çırpıyoruz. Soğuyan krebimizin içine bir kaşık krem şanti koyuyoruz ve ikiye katlayarak kapatıyoruz. Hindistan cevizine buladıktan sonra gelin çantası pastamızı servis tabağına alıyoruz. Kalan kreplerimizin içerisini de krem şanti ile dolduruyoruz. İkiye katlayıp kapatıyoruz. Hindistan cevizine güzelce buladıktan sonra servis tabağına aldığımız gelin çantalarını servis ediyoruz. Bizi YouTube'daki kanalımıza abone olarak veya Facebook, Instagram ve Twitter sayfalarımızdan da takip edebilirsiniz.